Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifimle geldim. Bugün barbunya pilaki yapacağız. Hemen burada malzemelerimi göstereyim istiyorum. Burada barbunyamı güzel bir şekilde haşladım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı domates salçam var. Bir tane havucum var. Bir tane kuru soğanım var. Üç diş sarımsağım var. Burada iki büyük boy domatesim var. Yarım çay kaşığı toz şekerim var. Bir e, çay kaşığı tuzum var. Burada bir küçük çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Şimdi hemen yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. Tencereye yağımı koydum arkadaşlar. Sarımsaklarımı, havucumu ve soğanımı küp küp doğradım. Şimdi tenceremin içerisine alıyorum. Soğanım ve havucum bir güzel kavrulsun. Ben de o esnada domateslerimi, kabuklarını soyayım, küp küp doğrayayım. Salçamı ilave ediyorum. Tuzumu ve şekerimi de koyuyorum. Küp küp doğradığım domatesimi de ilave ediyorum. Birazcık da böyle kavrulsun. Domat domatesin diyorum arkadaşlar. Barbunyamı koyarken göstereyim. Bir güzel kavruldu. Şimdi barbunyamı ilave ediyorum. Şimdi kaynatmış olduğum suyumu ilave ediyorum.
Şimdi bu kadar su koyuyorum arkadaşlar. Biraz piştiğinde kontrol edeceğim. Eğer barbunyalarımız pişmemişse tekrardan su ilavesi yapabiliriz. Pişmişse gerek yok. Yemeğim şimdi kaynamaya hazır. Yemeğim pişmeye devam ediyor. Şöyle bir karıştırayım istiyorum. Bir daha su ilavesi gerekmiyor arkadaşlar. Çok güzel olacak. Muhteşem bir tadı var. Biraz daha pişsin. Servis aşamasında göstereyim. Evet, barbunya pişti arkadaşlar. Hemen servis tabağına alıyorum. Muhteşem oldu. Kaldırıp koymayı deneyeceğim. Evet. Hemen birazcık yağ gezdireceğim üzerine. Hakiki zeytinyağı. Çok da şart değil arkadaşlar. Olmayanlar gezdi. Zeytinyağı kullanmayabilir. Onu da söylemiş olayım. Evet. Barbunya pilakim hazır. Şöyle yaklaştırıyorum kamerama. Muhteşem oldu arkadaşlar. Bu güzel tarifimi, bu güzel yemeğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.